Herkese Teknotek kanalından merhaba. Bu benim kanalımın ilk videosu. Bana yardımcı olmanız için sizden abone olmanızı ve bu, bu videoya like atmanızı istiyorum. Eğer bunun gibi birçok video istiyorsanız bana yorum kısmından bildirebilirsiniz. Öncelikle başlıkta da gördüğünüz gibi bu videomuzun konusuna gelelim. Eğer bilgisayarımızda giriş yaparken herhangi bir şifremiz varsa bunu nasıl kaldırabiliriz? Onu göstereceğim. Öncelikle sol alt kısımdan başlat penceresine tıklıyoruz. Ondan sonra gelen sayfada sol taraftan ayarlara tıklıyoruz. Ve buradan aşağıya doğru iniyoruz. Hesaplar kısmına tıklıyoruz. Buradan ise oturum açma seçeneklerine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi parola seçeneği var. Buna da basıyoruz. Ve ondan sonra ben benim şu an herhangi bir parolam yok. O yüzden oluşturup sizle öyle kaldıracağım. Hemen bir tane ekleyelim. Şöyle yapalım. Çok da önemli değil zaten. İleri diyorum ve son diyorum. Şimdi siz tekrar, pardon, siz zaten buraya gelmiştiniz. O yüzden sizde böyle gözükecektir. Hesap parolanız ayarlandı ve buradan değiştirebilirsiniz. Değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Ve buradan bilgisayarınızın şifresi neyse onu doğru bir şekilde giriyoruz. Bundan sonra bize yeni bir parola girmemizi istiyor. Fakat biz burada kaldırmak istediğimiz için buralara herhangi bir şey yazmıyoruz tabii ki de. Buraların hepsi boş kalıyor. Ve ileri seçeneğine tıklıyoruz. Buradan sonra da son seçeneğine tıklıyoruz. Ve artık bilgisayarınız şifresiz. Ve bunun eğer kanıtına bakmak istersek tekrar aynı yere geliyoruz. Yani ayarlar, hesaplar, oturum açma seçenekleri ve parola. Eğer burada ekle yazıyorsa zaten artık şifreniz kalkmış bulunmaktadır. Yani hesabınızın parolası yok diyor. Gördüğünüz gibi bugün sizinle Windows bilgisayarlarda nasıl şifre kaldırılacağını gösterdim. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız dediğim gibi videoya like atabilir ve abone olabilirsiniz. Bana başka bir sorun, sorularınız veya bilgisayarda yaşadığınız sıkıntıları yorumlarda bildirebilirsiniz. Herkese iyi günler.